Cümleten selamünaleyküm. Tarih dokuz Kasım Salı. Kanat kuyruk ekesi yavruyu üflemiş bir gökperçemli erkeğimiz var. Eke. Yavaş yavaş antrenman veriyoruz buna. Bugün üçüncü mü dördüncü gün olması lazım, tam hatırlamıyorum. Dün itibariyle kuşun üstüne havada kalmaya başladı. Haydi bismillah. Evet. Aferin oğlum. İyi, kalkışın herhangi bir problem olmadı. Biraz da esiyor bugün. Evet. Bu biraz geçsin bir on dakika. Ondan sonra üç beş kuş çıkaracağız. Bakacağız kaç tane yaparsa, üç tane beş tane neyse önemli değil. Belki daha fazla. Dün bayağı çalıştı. Ee, biraz da taklalı çalıştı. Yordu kendini. Bugün biraz ezgin olabilir. Ee, saat şu anda iki. ikiyi geçti. Ee, tam hatırlamıyorum. iki civarı işte. Ezgin olabilir. Dün az kalsın geceye kalıyordu. Birden havada kaldı. Ee, vaktim de yoktu. Hastaneden dönmüştüm. Kaldırdık. Çabuk iner dedik, inmedi. Saatini aldı bir anda. Ne olduysa üçüncü günü. Bugün bakalım dördüncü gün uçuyor. Bakalım ne yapacak, hep beraber inşallah göreceğiz. Birazdan görüşmek üzere. Evet. Selamünaleyküm. İki tane çıkarttı. Bir tanesi kuşsuz. Bir tanesi de iki üç dakika önceydi. Üç tane kuş çıkardım. Kuşları çıkarır çıkarmaz ben görmedim maalesef. Videoyu çekemeden bir tane daha patlattı. Kuşun üstünden yukarılardan. Ee, şimdi dönüyor bakalım. Dediğim gibi dünün ezginliği var zaten, ham kuş. Ama güzel hareketli uçumunu bırakmamış. Dünkü kadar veya yavruluğundaki kadar şu anda yüksek uçmuyor. Yalnız kanada basması, hareketi, hızlı uçuşu, pratikliği aynen devam. Güzel kanat sallaması çok güzel. Böyle beygir eşeği gibi uçmuyor. Evet. Kuşun üstüne de bayağı hareketli giriyor. Yani sanki yavruluğundan daha hareketli girecekmiş gibi hızlı giriyor kuşun üstüne inşallah.
Yavruluğunu arattırmaz. Yavruluğunda gerçekten iyiydi hayvanımız. Sağ, esnek bir hayvandı. Takla kullanan bir hayvandı. Süratli bir hayvandı. Fişek de orta. Yalnız uçumda süratliydi. Şu an fişekte de bayağı pratikleşmeye başlamış. Herhalde ekeliğin verdiği kuvveti kullanıyor. Yavruluğunda sonuçta biraz ezgindi. Yazın başlarında bu kuşun videoları var arkadaşlar. Yazın ortalarında, başlarında falan. Kara, kara gök yavru diye bu kuşun videolarını çekmiştim. Ee, kızıllardan kara gök yavru diye çekmiştim. Zaten kızıllardan dört beş tane gök oynattım ben. Ee, hepsi şu an kanat kuyruk yeni yeni geldi, geliyor. İşte öyle yeni yeni e, havaya verilmek üzere. Bir ikisini daha verdim. Ee, dün bir, bugün iki olacak. Daha bugün veremedim, işlerim vardı. Ee, yavaş yavaş veriyoruz. Tabi vaktimiz olduğu sürece. Bakalım ekeliklerinde ne yapacaklar? Bir şey bize e, neler gösterecekler? Takibini yapacağız. Tabi kendimize de iyi kuş lazım. İyi yavrudan ziyade iyi eke. İyi oynayan eke. Daha makbul arkadaşlar. Hele de erkek olması çok daha iyi. Bu hayvanımız erkek. Bu hayvanımız erkek. Ne tarafa gitti? Burada. Girecek, girecek. Kısa turlarda şu anda. Bu gireceğinin sinyali girecek. Eli kulağında. Haydi aslanım ya. Kuşlarımız da hareket etmiş. Hayvanlar aç. Yayılıyor hayvanlar. Nereye gitti? Burada. Şöyle bir yerinize geçin ya. Yapma ya. Kalkmayın ya. Hayvanlar kalktı da inşallah. Bunlar kalktı diye patlamaz bu da bir yerde ya. Yapma, gözünü seveyim ya. Yapma. Gelin yerinize inin hadi. Eşek gibi yayılıyorsunuz ya.
Hadi be oğlum. Birinizin in. Ya bu kanadı kesik hayvanımız da yok ki yere atsak. Koymak lazım aslında. Hadi canlarım, hadi hadi. Gök nerede? Gök git sen ya, git uzak dur. Uzak dur. Yapma ya, yapma ya. Gökümüz uçan hayvanların arkasına hedef dışı patladı. O adiler de indi, buyurun. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? O adiler de indi. Yani kuş patlayana kadar inmediler ha. Kötü oldu. Kuşun üstüne yapsa bundan iyiydi. Ha, ham kuşun önemli değil nereden patladığı da. Yeter ki çalışsın. Yeter ki uçsun. Saatini alsın, nefes yapsın. Kanadını güçlendirsin. Tabii ki ham kuşun e, yapması gereken birçok e, birçok görevi var. Bu yerine getirmesi gereken birçok görevi. O yüzden çok önemsememek lazım ama hazır şu telefon elime aldım. Birkaç tane girsin çekeyim dedim ya. İlla böyle aksilikler oluyor maalesef. Olmasa daha iyiydi. Olmadı bir iki yem atalım. Şu yayılan hayvanlar da bir yere gitmesinler. Evet. Gökümüz burada uçuyor. Haydi oğlum. Yemi attırmayacak herhalde ha. Şimdi yem atacağım derken kuş kalkacak yine. Veya bu eşek girecek, biz gene kaçıracağız. Biraz hızlı olalım bakalım. Kuşumuz gidiyor şu yeni yapılan evin o tarafta. Gel. Geliyor şu anda. Nerede be? Ha şurada.
Dediğim gibi kuşlarımız aç. Uçan zaten dün geceye kalacaktı neredeyse, çok az bir yem yedi. Onun da açlığı var. Evet. Şu telefonla düzgün tutsaydık. Evet. Gel oğlum gel. Çok hareketli giriyor. Süratli giriyor kuşun üstüne. Evet, aferin oğlum. Biraz yukarıdan aldı ama. Aferin oğluma. Toparla. Bırak taklayı, toparla. Biraz da rüzgar var. Aferin oğluma. Aferin. Ne oldu kaldırdığımızdan beri? Bir tane kuşsuz girdi. Bir tane kuşları çıkarır çıkarmaz girdi. İki. Bir tane e, kuşları sürerken geriden aldı. E, üç. Şimdi bir tane de böyle girdi. Dört mü oluyor? Evet. İyi, dört tane çalıştı şu ana kadar. Demek ki dünkünün gerisine çok düşmeyecek. Dedim ya dün birden saatini aldı üç günlükken. Bugün demek ki saatini yaklaştıracak veya alacak. Yani üstüne koyuyor hayvanımız. Her şey bir anda olmuyor. Eke kuş arkadaşlar, her şey bir anda olmuyor. Bir de oradan buradan getirme değil. Şimdi bu ayrımı iyi yapalım. Hani biz bunları konuştuğumuz zaman bazıları yani başka türlü algılıyor. Bizim kuşumuz oradan buradan getirme değil. Biz üretiyoruz. Yavruluğu itibariyle elimizde uçuyor. Kanada girene kadar iyi kötü havada tutmaya çalışıyoruz. Bu işin tabii hastalığı var, tüyü var, kızgınlığı var. Hepsini dahil edin bunun içine. Sonra kanada giriyor, kesiyoruz. Kanattan çıkana kadar kendi eşleşiyor, yumurta, yavru görüyor. Bu, ya, bu kuş mesela yavru gördü, büyüttü. Onu hallediyor. Yavru büyüttürüyoruz. Kanadı kuyruğu gelip gücünü, kuvvetini, tüyünü doldurduğunu hissettiğimiz an sağlığı yerindeyse kaldırıyoruz. Şimdi buradaki amaç ne? Amaç şu. Ee, bir kere yavruluğunda ne yaptı? Yavruluğunda yaptığı şeyi takip etmek. İyi şeyler yaptı mı? Oynamaya da bilir arkadaşlar. Geç oynayabilir. O, orası başka bir konu. Ki ben geç oynama, oynama taraftarıyım. Oynaması taraftarıyım. Ben geç oynayan kuşu çok severim. E ama işte hızlı oynayan da canlı oluyor. İnsanı üzmüyor. Ee, onun da tercih edeni çok. Ha bizim beklentimiz yavruluğunda belli bir seviyeyi aşsın. İyi işler yapsın. Bizi mutlu etsin. Ee, havada kalsın, görevini yapsın. İşte ne bileyim, bir kere en önemlisi altı sağlam olsun. Ee, Kısaca otursun, oyununu yapsın, saatini alsın, iyi işler yapsın. Biz bunu takip edelim. İşi bittiğinde yatırmasını bilelim, dinlendirmesini bilelim. Çok hızlı geliyorsun oğlum. Biraz daha geriden gel. Dinlendirmesini bilelim. Yani adam edelim hayvanı. Hayvana e, zaman verelim. Bu hayvanın e, içinde varsa eğer bu zamanı kendisi zaten değerlendiriyor arkadaşlar. Yani tüyünü, tüsmüğünü, her şeyini tamamlıyor bu hayvan. Bir şekilde kıvama giriyor. O saatten sonra sen bu hayvanı adam edebilirsen, sen, ben, hepimiz yani. İçinde de varsa işte biz bunu gözetliyoruz. Biz bunu bekliyoruz. Bizim arzu ettiğimiz şey bu. Mesela bu hayvan. Ben yavruluğunda gördüm, takla kullanan bir hayvandı. Şimdi ekeliği önemli. Ekelikte takla kullanıp mesafe alacak mı? Yavruluğunda yaptığı oyunu üstüne koyacak veya en azından koruyacak mı? Mesela bu hayvanda benim ilk izlenimim şu. Kesinlikle yavruluğunda kullandığı taklanın üstünde kullanıyor taklayı. E, taklara sıkıntı yok. Kesinlikle yavruluğunda yaptığı e, doluluğu, kanat doluluğunu, yani kanat işlemeyi üzerine koymuş. E, daha böyle dolu, daha sesli soluklu. Aferin sana. Çalışmayı biliyor arkadaşlar. Onu da fark ettim. Dün ve bugün e, üç ve dördüncü gün itibariyle kuşumuz e, kanat işlekliğinden kaybetmediği gibi yavruluğundaki çoğu kuş kaybeder. Hırsından da kaybetmeyip daha böyle dolu. Yani yumurta yavru görüp de hani doldurdu derler ya. Kuşum işte iyice doldurdu falan. Tabi havayı da görecek. Hayvanımız doldurmuş. Daha böyle sert sıkı, sert mizaçlı bir hayvana döner şeklinde olmuş. Çünkü bu hayvanımız orta sertlikte bir hayvandı. Mizaç anlamında. Serte giriyor anlamında düşünmeyin arkadaşlar bunu. Benim söylediğim şeyler herkesin söylediği şeylerle genelde aynı değildir. Kuş işi biraz başka. Yapmayın arkadaş ya. Tuh. Kalktılar yine. Neyse biz sohbetimizi yapalım. Kuş işi biraz başka bir iş. Ee, kuş işinde yapma ya. Evet geldi kuşumuz, patlattı. Aferin oğluma. Aferin. Bırak taklayı artık oğlum, yeter. Yeter. Evet. Bize ne yaptı önemli? Şu an bizim gördüğümüz e, kanat işlekliğinde kazanmış hayvanımız. Yani ben yapacağım diyor. Bazı kuşlar ağırlaşır, bazı kuşlar şipirdekleşir, bazı kuşlar esner, rahatlar, şap şap gider. Bazı kuşlar, e, sözüm meclisten dışarı, benim kuşlarımın da sık sık başına geliyor. Özellikle tüyünü doldurmadıysa, omzunu, omzunu doldurmadıysa, omzu boş kaldığında tüy araları, omuz tüylerin araları boş kaldığında e, sıkar.
Benim kuşlarımda sıkma vardır arkadaşlar. Yani tüyünü tam anlamıyla bekleyip hayvana o zamanı tanımaz, e, sağlıklı bir şekilde tüyüne sokmazsanız, benim hayvanım on takla kullanıyorsa bu on taklayı yine kullanmak ister. Üstüne üç dört tane beş tane daha sıkması için kendini bitirmek ve yere düşmek için üç dört tane daha uzatır. Onu eder sana on beş takla. Bir de onu e, yapacak güç yok, ne olur? Onu bir de alır böyle sıkar kendini yirmi yirmi beş metre gideceğine, otuz metre gideceğine beş on metrenin içerisinde yapmaya çalışır. Çünkü hayvanın uçmada gözü yoktur. Yani ben hazır değilim der. E tabi sen anlarsan sahip olarak, seyis olarak kuşunu tanıyorsan anlarsan, ha sen hazır değil misin dersin, kuşa güvenin olacak. Beklersin. Bizim şu anki yaptığımız bu. Ben de şu anda aşağı yukarı yirmiye yakın, yirmi civarında, yani abartmayın, fazlası var da boş verin oraları. Hastalananlar falan oldu, boynu dönenler oldu. Maalesef hastalık bizim de başımızda. Ee, çok biz e, şeyim, e, zafiyetim olmadı. Yani çok öldürme falan olmadı ama yani eser bıraktı. Yani kuşun uçum hayatını bitirdi. Ee, onun yüzünden sayı biraz azaldı ama yine ortalama yirmiye yakın hazır kuşum var. Millet bir, bir buçuk ay öncesinden bu hazır kuşlarını çıkarıp uçururken ben daha yeni yeni çıkarıyorum. Daha yeni yeni uçuyor bu hazır kuşlar arkadaşlar. Yeni yeni. Yani şu gök yeni uçtuğu gibi aşağı şu an içeride yine bir dumanlı benekli perçemli, yine bir Arap perçemli, yine bir Arabak kuyruk perçemli ki Arabak kuyruk perçemli arkadaşlar çok iyiydi. Benim favorilerimden bir tanesiydi. Hastalandı hayvan iki yaşında. E, saatini doldurmaya başladı. Bunu kendi arkadaşlarımızla izlerken yeni yeni ve dokuz on on bir takla. Hayvan birden koptu, ölüyordu. <laughs> Koca kümeste ne olduysa anlamadım. O kadar yavru da var. Gitti onu buldu. Düzelttik çok çok şükür. Rabbimin de yardımıyla. Doğru tespit ve doğru ilaçlarla. Yumurtada yatıyor yine. Arabak kuyruğumuz, o yüzden videolarını çekemedik. Aslında videolarını çekecektim ben onun. O hale geliyordu yavaş yavaş. dört metrelere kadar düşürmüştü ekelikten. Şimdi geçen seneden beri uçmuyor. Anaç hayvan oldu artık. Yani şöyle söyleyeyim arabak kuyrukla ilgili. Kuşun kendi yavrusu zaten yavruya kusuyor. Kanat kuyruk değiştirmiş yavrusu var arkadaşlar. sekiz dokuz aylık yavrusu var. Yine e, o yavrusunu e, pek uçurmadım da. Yine birkaç yere verdim, yavruları oynuyor. Torunu çıktı. Üstüne üstlük yine kapımda bir yavrusu, Arap perçemli bir yavrusu çok güzel işler yapmaya başladı. Kuyruk boşalttığı için, o arabak kuyruktan bahsediyorum. Ee, biraz boşalttı. Yani takla sayısını falan azalttı. Yavru olarak değerlendirin tabii bu söylediğimi. Yavru olarak değerlendirin. Ee, O tarz bir kuştu. Yani <laughs> derler ya, torunuyla birlikte neredeyse oynayacak. O, o tarz bir kuştu. E, torunu daha uçacak pozisyona değil tabii ki, biz abartmayalım ama. <laughs> Ama yavrular uçuyor, oynuyor arkadaşlar. Biz oturduk babayı da uçurup oynatıyorduk. Bizde, bize yerde kuş lazım değil. Hani bunu söylerken bazı ortamlarda böyle garip garip bakıyorlar da beni tanıyan tanır. Bize yerde kuş lazım değil. Ben memur adamım, doğru dürüst vaktim bile olmuyor. Ben her türlü vakitten tasarruf edip, e, ailemden tasarruf edip bu kuşları uçuruyorum. E, tabii babamın da yardımı vardı ki babam da şu ara çalışıyor, o da gelemiyor. Yani kuşlar biraz düzensiz ve özensiz uçuyor arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. E, bugün uçuyorsa, on gün daha uçuyorsa on birinci günden itibaren en az beş altı gün uçmayacak hayvanlar. Çünkü gündüzde olacağım. Mesaili çalışıyorum. E, bir kuşun da bu şekilde bir kuşun beş gün, ki benim gündüz mesaim beş gün ard arda. Giderken hava karanlık, gelirken hava karanlık, yani kuşları yemleyemiyorum bile. Ee, bir kuşun, böyle bir kuşun, havadaki gibi bir kuşun, antrenman alan bir hayvanın, haydi oğlum patlat, antrenman alan bir hayvanın beş gün uçmaması demek, gerisini siz biliyorsunuz. Çok geri atar. İnanılmaz geri atar. Bakacağız. Uçtuğu kadar diyeceğiz. Ee, bu dönem böyle arkadaşlar. Aşağı yukarı bir iki üç ay kuşlarla düzenli bir uçum veremeyeceğiz. Uçtuğu kadar olacak. Ta ki babamız, büyüğümüz müsait olup da tekrardan anahtarı alıp kuşlarla ilgilendiği zaman. Geçen sene o yönden bayağı avantajlıydım. Çok da kuş başlattım. Gir oğlum. Babam sağ olsun e, sayesinde çok da kuş oynattık. Çok da eke oynattık. Hep de ekeydi. E, güzel de güzel yerlerde sahiplendirdik. E, kendimiz de kazandık. E, iyi kuş anlamında, sevdiğimiz kuş anlamında, görerek beslediğimiz kuş anlamında kazandık. Ya uçurdum, torundu mesela. Yani normal şartlar uçurmasam o torunu beslemem yani, damızlığa ayırmam. Niye dersen var elimde. Ama uçurdum. Ee, bırak anasını babasını, dedesini ebesine göre bile çok daha iyi oynadı. Çok daha büyük işler yaptı ekeliğinde. E, ben de ne yaptım? E, damızlık ettim hayvanı. Geldi yine. Aferin oğluma. Hayvanı damızlık ettim. Haydi aslanım. Güzel, güzel, aferin. Ha şöyle taklayı azalt. Hayvanı damızlık ettik. Ee, bu şekilde avantajları oldu. Gördüğünüz gibi bu arada sisteme girmesi de güzel hayvanın. Şu an ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama görevini yaptıktan sonra kuş alıyor başını bir gidiyor. Tabii yavruluğunda da böyleydi aslında ama ham kuş daha iyi olacak. Daha iyi olacak inşallah. Beklentilerimiz de bu yönde. Beslediğimiz kuşlar, bildiğimiz kuşlar. Yine söylüyorum, kızıllar. Kızıl, benim kızıl göklerim vardır. Ee, kızıl göz damarı. Aşağı yukarı bir yedi senelik, sekiz senelik maziyeti, ma, e, mazisi var o kuşların bende. Tabii öncesi de var.
Ee, öncesi tabii ki besleyen adamların. Adamlar nereye getirmiş, ben nereye getirmişim o önemli. Ee, ben belli bir yere kadar kuşları taşıdım. Daha da iyiye taşımaya başladım. Ama o besleyenler nereye taşıdı? <laughs> Kendilerine sormak lazım. Ha bunu söylerken de bu besleyenleri ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim elime beş altı sene önce takibini yaparaktan, isimlere gerek yok, bir dişi kuş, kızılgöz dişi bir kuş. Dedim bu kuş bana lazım. Öyle bir kuşun peşine düştük. Aldık. İyi bir erkeği yoktu. Üretimlerimiz kendimize ait. Yani e, ben bir dişiden bu kuşları bu hale getirdim. Kızıl tarafını bir dişiden getirdim. Benim atımlı kanal dediğim kara kuşlar var. Kara kuşu da yine bir dişiden bu hale getirdim arkadaşlar. Bir erkeği yoktu. Yani dişiyi neye vurduysam atladı. Torunu atladı. Torununun yavruları ve torunları atladı. Tabii böyle söylerken şimdi gören var, görmeyen var. Bunu diyebilir ki ya anlatıyorsun da hani şu an hazırım var mı? Yakında olur. Şöyle vardı zaten. İşte dediğim gibi bir iki yavru gene vardı. Ekeler var. Daha havaya vermediğim atlayanlardan. Arabak kuyruk o atlayanlardandı. Hastalandı. İşte dediğim gibi elimi ovuşturduğum bir ekeydi. iki yaşına yakın. Çok güzeldi. Ee, şu kızıl gökün hızlı girişi falan o Arap tarafından geliyor. Bu kuşun bir tarafı da yine aynı atlayan kuşlar. Kısaca bu kuşlardan da ben ee, bir dişiden ürettim. Şurayı kapatayım. Hani aklınıza gelmesin. Anlatıyorum. Bu adamlar nereye taşımış, ben nereye taşımışım görmek lazım diye. Sahipleri, bu kuşların sahipleri bu kuşları besliyorsa eğer, varsa ellerinde. Aferin oğluma. Ya patlat. Varsa ellerinde, ee, şöyle geçeyim. Gelecek yine. Her tarafta diken. Onlara sormak lazım ne yaptılar diye. Ben aşağı yukarı yedişer senedir, yedi seneye yakındır. O zamanlar e, Ankara Güvenlik Şube'de çalışıyordum. Sonradan da Şırnak'a geç kuşlar elde ettikten sonra üç sene de Şırnak'ta kaldım. O zamanlar iki dişi elde ettim ben. E, parasını verip aldık. Değerini bilerek aldık. Takip ederek aldık. Tek kuşlardı. Kuşlar biri bir yerden gelme, biri de bir yerden gelme. Birilerinin elinde uçup hani bir tek kuş olarak aa neymiş bu deyip uçurup baktıkları hayvanlardı. Hiç unutmam. Hani gözümün önü ışıdı yani. Dedim ki tamam, bana lazım olanlar bunlar. O şekilde biz bir yola girdik. Aldıklarından da memnunum. Yani ben özel hayatımda konuştuğum arkadaşlarıma da söylerim. Millet gibi yirmi yıllık, otuz yıllık kendime ait soylarım falan. Benim öyle bir soyum yok beyler. Benim kuşum oynar. Hemen hepsi oynar. Çok şükür. Benim kadar verdiği yavruyu başlatan kişi sayısı çok azdır.
Ben yazın başında yirmi tane yavru veririm. Bunun on yedi tanesini teke düşürürüm. Başına iş gelir gelmez, o ayrı mesele. Gider gelir. Alan olur. Veririm. Ama yüzdeye vurursanız yüzde doksanlık bir e, seksen beş doksanlık bir e, şeyim var. E, başarı oranım var bu konularda. Dediğim gibi emekli olsam çok daha başka olurdu. Geldi. Haydi aslanım. Ah tele vurma. Yapma ya. Yoruldu hayvanımız arkadaşlar. Tele vurma. Heh. Tüh. Şu teli geçeydi iyi olacaktı. Dediğim gibi o şekilde bir başarımız var. Bunların hepsi e, kuştan anlamayla oluyor arkadaşlar. <laughs> Yani bir emek olacak tabii ki. Gücün olacak. E, gücünden kastım bu zengin olacağın anlamında söylemiyorum. Yani kuşuna bakabilecek gücün olacak. Kuru buğdayla bu olmuyor. Ondan sonra e, zamanın olacak. Onu da bir şekilde babam vasıtasıyla zamanımızda bir şekilde oturtturduk. O olacak. Ne bileyim e, zamandan sonra tabii iyi kuşun peşine düşeceksiniz. Ya dediğim gibi benim gibi izleyip alabiliyorsanız eşli alacaksınız, o ayrı mesele. Ben daha göremedim yani, ben bir kapıda eskiden beri, şimdi hiç takip etmiyorum da, ediyorum da alıcı gözü takip etmiyorum. Çünkü artık ihtiyacım olduğunu da düşünmüyorum zaten. Aferin oğluma. İnecek herhalde de. İnmeye geldi çünkü. Dön bakayım, dön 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 dön. Bir kısa tur at ya. Evet. Aferin. O da olur, o da olur. Düzgünce ne yerine in, gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Aferin. O ne lan öyle? Bir tüy attı. <laughs> Aferin sana oğlum. Aferin. Dediğim gibi e, iyi kuşu bulacaksınız, alacaksınız. Sonra da kafanız basıyorsa, zeki bir adamsanız, takım olsun tek olsun. Yani kuşlar belli bir e, belli bir kaliteyi havada ve yerde tabii biliyorsanız, sahiplerini yakalamışsanız, onu bulmuşsanız işlemek tamamen size kalmış. Bu arada arkadaşlar şu dişi, bu dişiyi baş kanatta antrenmanlayacağım. Bu erkek şu an kanat daha kurutmadan antrenmanlamaya başladım. Arap erkek. Ee, dişiyi kovalıyor. Ondan sonra şu dişi antrenmanlamaya başladım. Şuradaki kara kirli erkek baş kanat eksik antrenmanlayacağım. Ee, Şu gök erkek baş kanadı eksik antrenmanlayacağım. Ee, kanat bekliyorum. Şuradaki kır kanat kızıl göz yine kızıllardan, dışarıdakinden. Şuradaki de içerideki de kızıllardandı. Bu da kızıllardan. Dışarıdaki uçan da kızıllardan. Bunlardan bu, bu da yazın başlarında videolar var arkadaşlar. Ee, gök kır kanat erkek yavru diye videoları var. Yeni yeni antrenmana başladık. Yeni yeni ufak ufak böyle yoklamaya boşaltmış hayvan yoklamaya başladı. Ee, epey kuş antrenmanlamaya başladık yavaş yavaş. E, zamanla olacak. Hepsi bir anda olmuyor. Aşağıda daha nereden baksanız on tane daha var. Daha çıkmamış antrenman bekleyen. Yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Gökümüz de bu kadar yaptı bugünlük. Ee, yarın bilmiyorum, müsait olursam çekeceğim. Kızıllardan gök perçemli. İyi seyirler diliyorum size. Hayırlı günler arkadaşlar.